Uzatıyoruz mikrofonumuzu. Açılışa katılan bir diğer isimse Gonca Vuslateri'ydi.
Bilal Yıldız ve Sinan Akçıl'la birlikteyiz.
Evet, Türkiye'nin e, en deli mimarının açılış ofisindeyiz.
Evet.
Yani deli derken biliyorsun hani yaratıcılık anlamında söylüyorum.
Evet. Teşekkür ederim abi, eyvallah.
E, Salvador Dali gibi düşün yani. Adam benim müzikteki versiyonumun mimar versiyonu yani. Design kafasında demin şeyi konuştuk hatta Bilal'le.
Teşekkür ederim.
Açılıyorum dedi insanlar olmadığı bir yere. Orada bir anda projeyi çizmeye başlıyorum diyor. Ve sonra harika bir şey çıkıyor ortaya tabii. Benim gibi ben de şarkıları öyle insan olmadığı zaman da öyle daha sakin zaman yapıyorum. O yüzden bugün İzmir'e artık ama İzmir'den dünyaya yayılan bir e, zeka var burada. Bakalım yani e, güzel fikirlerimiz var beraber ilerleteceğimiz. Kuşadası'ndaki projede de içini yine Bilal yapacak sağ olsun. E, o yüzden mutluyum yani onun yanında olmaktan İzmir'de. E, güzel olacak inşallah.
Evet, siz neler söylemek istersiniz?
Valla ben şu anda Sinan Bey'i tanıdıktan sonra söyleyeceklerimin hepsini unuttum. O kadar sevdim ki. Ya biz zaten çok özel işler yapıyoruz ama gerçekten bizi anlayan özel adamları bularak çalışmak lazım.
Eyvallah. <laughs>
E bunun için de bir sanatçıya iş yapmak en doğrusu, gerçek bir sanatçı. Çünkü ben fikri ortaya koyduğumda kalbimi yarıp içinden aldım.
Estağfurullah.
Bir şey anlatmama gerek kalmadı. Özel işler yapmak istiyoruz. Biz kendimizi tavsiye ediyoruz arzu eden olursa.
Ama doğru söylüyor ya.
Evet.
Eyvallah.
Ben ya işleri görünce inanamıyorsun yani hakikaten o yüzden.
Bizi anlayanı bulmak lazım. Biz çok iyi senkron kurduk. Bundan sonra beraber bir şeyler yapacağız.